dört K bugünün standardı diyebileceğimiz Full H D çözünürlüğün tam dört katına işaret eder. Şöyle bir örnek verelim. Full H D'de iki milyon piksel vardır. dört K'da bunun dört katı yani sekiz milyon piksel vardır. Bu ne demek? Bu gördüğümüz her şeyin daha detaylı olarak bizim gözümüze gözükmesi demek. Mesela bir film izlerken oradaki insan yüzünün üzerindeki benekleri bile görürsünüz. Bunu sağlayan şey yüksek çözünürlüktür. E, aynı zamanda e, televizyona yaklaştığım zaman dahi, yani şu mesafeden bile asla bir pikselleşme görmem. Çünkü piksel yoğunluğu o kadar fazla ve pikseller o kadar küçük ki hiçbir şekilde bozukluk olmaz. dört K teknik terimdir aynı zamanda. O da şunu işaret eder. Soldan sağa piksel sayımının karşılığı dört K'dır. E, bu da teknolojinin ismi olmuş. Burada gördüğünüz televizyona, dört K televizyona tam dört tane Full H D kareyi ben sığdırabiliyorum. Yani tam olarak dört katına tekabül eder dört K teknolojisi.